Herkese merhaba arkadaşlar. Sonunda Renault Clio 5'imiz geldi arkadaşlar. Kısaca size araçtan bahsedeyim arkadaşlar. Aracımız 1.0 SCE motordur arkadaşlar. 72 beygirlik bir arabamız. Joy pakettir arkadaşlar. Aracı dün aldım arkadaşlar. Hemen size birlikte jetleri sökelim. Hepsini arkadaşlar videoda söküyorum. Evet arkadaşlar, şimdi araç tanıtım videosuna geçelim.
İstiyorsan şeyi çeksin.
Yok, tamam, başlayalım.
Kaputu açma kolumuz burada. Kendine doğru çekerek kaputu açıyorsun, ön kaputu. Sırt ayarı için şuradaki kolu kendine doğru çekersen sırtını ayarlamış oluyorsun. Koltuk yükseklik alçaklık ayarım var. Hemen şoför koltuğuna özgü bir şeydir. Diğer koltuklarda bulamazsın. İleri geri yapmak için alttaki demiri kullanıyorsun. Direksiyon yükseklik alçaklık ayarı için de şu kolu aşağı indirdiğinde direksiyonla oynama yapabiliyorsun. Derinlik ayarı da vardır bunda.
Tamam.
Dışarı doğru çekip içeri doğru da gömebiliyorsun. Şöyle motora bakalım birlikte. Şu amblemin, Renault ambleminin hemen sol tarafında. Şöyle bir kol var. Kaputu kaldırdın, üstünde tel var, teli indirdin, yuvasına oturtturdun. Bu aracın motor bölümüyle ilgili yapman gereken hiçbir şey yok. Sadece silecek suyunu ilave yapabilirsin.
Anladım.
Bittikçe. Başka hiçbir şeyine dokunmana gerek yok. Yine bilgi amaçlı gösteriyorum. Ellemene gerek yok bunları. Motor suyu, yağ dolum yeriyle yağ çubuğu aynı yerde. Bilgin olsun. İşin olacak mı olmayacak. Akümüz. Herhangi bir şarj edersin. Şarja ihtiyacın olur. Artım burada. Fren hidroliği. Şu işarete bu motorda dikkat edelim. Yıkamacıya verdiğinde tazikli suyu motora tutturma. Zaten motoru açtırma.
Tamam.
Dış tarafını yıkattır, motorunu açtırma. Kaputta kapatırken Renault'un tavsiyesi var. Üzerine koyup bastırarak değil. Belli bir mesafeden bırakarak. Bastırarak kapatmalarda zamanla deforme olduğu gözükmüş ön tarafı. Buyurun. Arka kapılarda çocukların emniyeti düşünülmüş. Şurada off durumunu aldığında içeriden ne kadar zorlasa da çocuklar kapıyı açamazlar. Sadece dışarıdan biri müdahale edebilir bu işlemi yaptıktan sonra.
Anladım.
Bu özellik diğer arka kapıda da var. İkisini de kilitleyebiliyorsun. Depo kapakları oturduğunda sağ tarafında kalacak. Bastırma yöntemiyle açılıyor. Merkezi kilide bağlıdır. Kapılar açıksa bu da açık. Kapılar kilitliyse bu da kilitlidir. Kimse açamaz.
İstasyona gittiğinde herhangi bir anahtar vermene gerek yok. Yeter ki merkezi kilit açık olsun. Bagaj kısmında bagaj açma tuşunu alta yerleştirdiler bu arada. Bagajı açtığında trafik seti yangın söndürücüsü olmak durumunda araçta. Şu halı plexi kaldırdığımızda İsa Kirko bijon anahtarı, çeki demiri ve orijinal stepman karşına geliyor. Kullanmak nasip olmaz inşallah diyelim de.
İnşallah olmaz.
Bazı müşteriler 10 yıl kullanmış, elini sürmemiş. Tesadüf denk geliyor yani. Değil mi? Yine o az önceki özellik bu kapıda da var. Çocuk kilidi.
Evet.
Arka koltuklar yatıyor bu arada. Herhangi bir uzun yük taşımak istersen.
Onu nasıl yatıyoruz onu da gösterirseniz.
Şurada.
Arkayı açayım istiyorsanız.
Yo, açmana gerek yok. Şuradan yatırayım. Laylonları sökmedik biz. Şurada bir tuş var.
Tamam.
Tuşa bastığında koltuk komple kendini yatar. Uzun bir yük yükleyebilirsin bunu ondan sonra.
Hı hı.
Diğer o koltuk da yatar bu şekilde. İkisini de yatırabiliyorsun. Şimdi ben seni içine alayım, iç özelliklerinden devam edelim. Gel bu tarafa gel. Şoför tarafından anlat.
Arkadan ben şey yaptım da videoda çıksın.
Yok yok. He. Bizi uzaktan çeksin arkadaş olmalı.
Tamam gel.
Çünkü sen şoför tarafında olman gerekiyor. Kontrolü daha iyi sağlayabilmek için. Şimdi ise ön cam düğmelerim burada. Bunlar da arka camlar manuel bu paketlerde. Elektrikli aynaların olduğu için sola basarsan sol aynayı, sağa basarsan sağ aynayı joystickle ayarlama yapabiliyorsun. Bastığında hatta aynanın oynadığını görebiliyorsun.
Hı hı.
Şurada iki tane tuşumuz var. Ekran aydınlatma karartma düğmesi. Yani ekran ve teybin ışığıyla oynayabiliyorsun. Far yükseklik alçaklık ayarı, sabit ayarı sıfırdır bunun.
Hı hı.
Bagaja çok ağır bir yük yüklersen, çok ekstrem bir durum olursa farlarını aşağı doğru indirebiliyorsun.
Hı hı.
Bu araçlarda far sensörü var. Biz auto'da tutuyoruz. Gece karanlık olduğunda veya tünele girdiğinde otomatik kendisi yanacak bu farlar.
Hı hı.
Sonra çıktığında kendisi sönecek. Ama kendim müdahale edeceğim diyorsan ilk çevirişte karşıdan gözüküyor mu bilmiyorum. Gündüz ledleri çizgi halinde.
Hı hı. Evet.
İkincisinde gece farları. Full led'dir, beyazdır bu arada. Gece görüşünü çok %80'lere varan, %90'lara varan aydınlık sağlar bu. Çok kaliteli bir led kullanmış. Kendine doğru çekip bırakırsan selektörü, geriye doğru itersen uzunları yakıyorsun.
Evet.
Sağ sol sinyaller de yine bu kolla. Kornası bu aracın ortada. Hız sabitleyici var, cruise kontrol var. Yanına geleyim, oradan devam edelim.
Peki. Arka koltuğa geçeceğiz.
Ya aradaki bu krom şeyler değişik herhalde, değil mi?
Krom ama paket paket krom.
30. haftadan sonra değişmiş diye biliyorum da.
Ha evet doğru aynen değişti. Şey de değişti, anahtar da değişti. Bir tane sustalıydı.
Hmm.
İki, şimdi şey oldu.
Niye peki öyle bir şey yaptılar ki?
Maliyet ucuz tutabilmek için arabayı zam geliyor. Fiyatı sabit tutabilmek için bir yerlerden kısarak fiyatı sabit tutuyor açıkçası.
Ama onunla bunun çok bir fark olmayacağını düşünüyorum da.
Oluyor olmaz mı? <laughs> Onlar için bir vida bile maliyet hesabıdır.
Aynen.
<laughs> Sen tek araba için görüyorsun ama yüzlerce. Günde 400 tane araba üretiliyor.
Tabii. Seriye vurunca bayağı bir maliyet artar.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi kullanım el kitapçıkları aracın torpidosunda. Yarın bir gün ihtiyacın olduğunda kitapçıkta her şeyi yazar bu arabanın. Atıyorum bir televizyonun kullanım kitapçığı gibi düşün.
Evet.
Şöyle devam edelim. Hız sabitleyicide kaldık. Ona devam edeyim ben. Şimdi hız sabitleyici kullandım mı daha önce?
Yok, daha önce hiç kullanmadım.
Yakıt tasarrufu için birebir çok test ettim uzun yolculukta.
Hı hı.
Aman Allah'ım gerçekten 1-1,5 litre düşürüyor. 7 litre ise 5 litrelere kadar düşürüyor. Onu söyleyeyim. Eğer uzun yolculuk kullanıyorsan tabii. Şimdi yukarıya doğru bastığında bu araçta limitörü devreye sokuyorsun.
Evet.
Limitör araçta mesela önünde radarlı bir yol var. Bildiğin bir yol. Sürekli 80 gitmen gerekiyor. Ayağını sürekli gazda stabil 80'de tutmakta zorlanıyorsun veya gözün sürekli burada olmak zorunda mesela.
Hı hı.
Geldik limitöre bastık. Artı eksiden bir kilometre belirliyorsun. Bak sen kendin bas artıya. Şurada bir kilometre ilerliyor görüyor musun?
Hı hı.
Mesela 50'de kal. 50'de kaldığında şimdi ne kadar bassan da o ayarladığın kilometreyi bu araçta geçiremezsin. İstersen gazı sonuna kadar körükle, motoru bağırtmaktan başka bir işe yaramaz.
Hmm.
50 kilometreyi geçiremezsin bu arabaya. Radarlı yolda işine yarayabilir. Birisine şoför, kardeşe şoförlük öğretiyorsun.
Aynen.
Tehlikeli mesela. Ayarladın 30'a. İstediği kadar bassın. 30'dan yukarı çıkamaz. Bilgin olsun. Tam tersi geriye dokunduğunda şu aşağıya regülatörü devreye sokuyorsun.
Tamam.
Memleket neresi?
Adana.
Adana mı?
Evet.
Adana'ya doğru gidiyoruz.
Evet.
Hızımız kaç? Otoban sınırı 120, 120 olsun. 120 ile giderken regülatöre bastın. Şuradaki artıya bir kere dokundun. O anki kilometre 120 ya, hafızaya alır, ayaklarını pedallardan çekebilirsin.
Hı hı.
Sabit o kilometrede devam eder bu araba. Atıyorum hız devre dışı kalır.
Ayağını frene basınca devre dışı.
Aynen öyle. Atıyorum hız az gelmeye başladı. Hız arttırıp eksiltme olayı da artık burada.
Hmm.
Pedalları kullanmana gerek yok. Artıdan hızı arttırırsın, eksiden hızını yavaşlatırsın. Az önce dediğin gibi
Bu özellik sadece bu araba için mi geçerli? Önceki şeylerde de var mıydı?
var ama onun dolu paketlerinde var Clio 4'te.
Clio 4 İkonlarda vardı değil mi?
Var. Hı.
Az önce bahsettiğin olay da mesela önüne bir tehlike oldu. Araba kırdı önüne. Frene bastığında özellik devre dışı kalır. Tekrar hafızaya almak için de artıya dokunman yeterli. Özellik devrede olduğu için.
Hı hı.
Hiçbir özellik istemiyorsan yine aynı tuşa bastığında aynen iptal edebiliyorsun.
Şuraya basıp iptal ediyoruz.
Şimdi bu araçta Bluetooth'ta konuşma özelliği var. Teybin özelliği.
Hı hı.
Sol tarafta tel menüsü var. Tel menüsünden Bluetooth'u açık hale getirirsen karşına gelecek ekran bu. Cihaz tara, görünür yap, ayarla. Telefonun Bluetooth'u açıksa buradan cihaz taraya OK dediğinde telefonun markası buraya düşer.
Hı hı.
Telefonun markasını birebir yapalım mı?
Ben yaparım ya.
Ha, okey, tamam.
Şey biliyorum.
Tamam. Setup menüsünden ses ayarları, saat ayarları hepsini buradan ayarlayabiliyorsun. AUX girişim var. USB'den gene müzik dinleyebiliyorsun. Telefonuna eşleştirdiğinde medyaya bastığında telefondaki müzikleri dinleyebiliyorsun.
Evet.
12 volta kadar şarj alma özelliği yine burada var. Küllük çakmak artık araçlarda gelmiyor, bilgin olsun.
Sigara içmiyorum zaten.
Okey, süper, çok iyi. Şimdi klima ile ilgili sol taraftan klimanın yönlerini çizgiyi baz alarak şu an ayağı gösteriyor.
Hı hı.
Ayak ve ortayı gösteriyor gibi. Nereye çevirirsen oranın hava dağılımını sağlamış oluyorsun. Şu ortaya bastığında arka cam rezidansını çalıştırmış olursun. Kış ayında ön camın buğu çözücülerini devreye sokmak istiyorsun. Şunu şuraya getirmen gerekiyor.
Evet.
Tabii klimayı da açman gerekiyor bir taraftan. Klimayı açmak için de mesela şu ortadaki panel klimanın hava sirkülasyonunun şiddeti. Hızlı, orta, yavaş. Mesela Adana'ya doğru giderken içeride kirli bir hava birikti. Hava sirkülasyonunu başlatmak için ortadaki tuş.
Evet. Yani dışarıda hava içeri alır.
Dışarıdan hava, içeridekini de atar.
Aynen.
Hava dağılımı. Klimanın açık olup olmaması ortadaki tuş.
Evet.
Yaz kış çizgiyi baz alarak sola doğru soğuk, sağa doğru sıcaklığını ayarlarsın. Start stop az önce bahsettiğimiz özellik. Kullanmayı sevmiyorsan her çalıştırdığında basman gerekiyor. Şu ışık yanması.
Her açtığımda buraya basmam lazım.
Evet, resetler kendini, devreye girer otomatikman kapattığında. Ben kullanmayı sevmiyorum. Açık açık kapatıyorum, onu söyleyeyim. Çünkü çok da bir... Sen bir test et bakalım, yakıt tasarrufu yaptırabiliyor musun? Ben yaptıramıyorum açıkçası. O yüzden ben kullanmayı sevmiyorum.
Ya bazı yerlerde işe yarıyor aslında ama
İşe yarar ama 3 dakika 5 dakika da beklediğimiz yer çok olmuyor açıkçası. O yüzden yani çok da bir faydasını ben kendi açıma görmedim.
yani bir test edeyim bakalım.
Sen kendin bir test edersin.
Arada bir fark olur mu olmaz mı? Ona göre bir
Aynen öyle. Ben kullanmayı sevmiyorum açıkçası. Seçim senin. Her çalıştırdığında devrede.
peki.
Dörtlülerle merkezi kilit orta konsolda.
Evet.
Yol bilgi ekranım var.
Orijinal kilometren hemen bilgi ekranının sol alt köşesinde 5 kilometre kapıların açık olup olmadığını gösterir. Sol tarafta zaten devir saatin hemen altındaki küçük ibare de hararet göstergen kırmızıya doğru. Kırmızıya kadar serbesttir. Kırmızıdan sonra sıkıntıdır. Zaten dijital kilometre ekranın altında da benzin göstergen mevcut. Yol bilgi ekranında şu joysticklerden hareket ettiriyorsun. Yani lastik basıncın. Bu arada lastik basınçları stoklamadan ötürü 38-40'larda filandır. Bu yol tutuşu için güzel bir rakam değildir. Stoklamadan ötürü fazladır biraz.
İndirin dediler zaten şeyde.
31 arka, 33 ön diye yapabilirsin istasyonda.
Evet.
Ha, tehlike teşkil etmez ama çok hızlı yapmayı seviyorsundur. Yol tutuşu iyi olmaz 40'larda. Bilgin olsun.
Anladım.
31'e 33 bu lastiklerin, bu marka lastiklerin en stabil rakamıdır. Bilgin olsun. İşte lastik basıncıydı, yol bilgisayarıydı. Yani ortalama ne kadar tüketiyorum. Kendini test etmek isteyebilirsin. 100 kilometrede bu araç ne yakıyor gibi.
Hı hı.
Hepsine buradan ulaşabiliyorsun. Ayarlar menüsüne gelip OK'ye bastığında da gösterge tablosu ile ilgili Türkçe işte dilini değiştirebiliyorsun gösterge tablosunun.
Evet.
Araç menüsünde senin sürüşünü kolaylaştıracak şeyleri biz sen gelmeden tik atmış durumdayız. Mesela geri viteste arka cam siliciyi otomatik çalışsın mı gibi. Bu seçimler senin. Ben tik attım hepsine. Kolaylıktır diye.
Evet.
Ön arka son silme. Yani silecek bittiğinde tekrar otomatik kendisi bir temizlesin mi? Dıştan karşılamada merkezi kilide bastığında açma tuşuna ışıklar yansın mı?
Hı hı.
Seni karşılasın mı gibi. Bu özellikleri sen gelmeden ben hepsini tavan lambası, otomatik mod. Yani en azından buralara giriş yapabileceğini bir.
Fan lambası şu an
Onu oradan da ayarlayabilirsin, buradan da ayarlayabilirsin.
açık mı şu an?
Şu an açık, evet.
Ha, tamam.
Erişimle ilgili de şunu tiklemedim. Bazı kullanıcılar sevmiyor. Mesela sürüş sırasında kapılar otomatik kilitlensin mi?
Hangisi?
Hareket ediyorsun ya araba.
Kilitlensin ya.
Genelde buradan basmayı seviyorlar. O yüzden buna okey de diyorum.
Evet.
Sen harekete geçtiğinde otomatik dışarıdan müdahaleyi engelleyecek, bilgin olsun.
Tabii. Ya o çocuklar da biliyor yani hepsini.
Evet, aynen öyle. Telefonu eşleştirdiğinde ise şuradan açıp kapatıyorsun telefonunu.
Tamam.
Mikrofonun baş üstünde konuşmanı sağlayabiliyorsun.
Evet.
Şuradan da yine Bluetooth'un direkt içine giriş yapabiliyorsun. Bilgin olsun. Silecekler auto özelliği yok bunun far sensörü gibi. Kendin manuel aşağıya doğru.
Hı hı.
Şiddeti yavaş geliyorsa ortadan da şiddetine Kendine doğru çekersen de su atma özelliğini kullanıyorsun.
Evet.
Ucunda bir joystick var.
Hı hı.
Arka sileceklere müdahale ediyorsun.
Anladım.
Şimdi ben seni
Arkaya su atmayı nasıl yapıyorduk?
şimdi şöyle çalıştırdım.
Tamam.
Bunu şeye basarsan zaten arkaya da atacak.
Anladım.
Eğer arka silecek aktifse. Soru cevap yapalım.
Peki.
Çünkü anlatacaklarımı anlattım. Arka koltuklarda çocuk koltuğu bağlayabileceğin izofix bağlantıları var. Çocuk koltuklarını bağlayabiliyorsun.
Airbag'ler kaç tane bu araçta?
4. 4 airbag.
Nerelerde bulunuyor?
Efendim?
Orada birisi.
Bir burada, biri burada şu.
Tamam.
İki tane de yanlarda, arkada. Dirseklerde.
Peki araçta benzin var mı yani?
Yok, benzinliğe yönlendireceğim ben seni. Baksana karma.
<laughs> Aynen.
<laughs> Aynen. Şurada mesela koltuklarında sensörlüdür iki koltuk.
Emniyet kemeri.
Takmazsan öter burada.
Evet, bilgin olsun. Burada baktığımız gibi
Makyaj aynalarım var.
aynen.
Yok, araban çok güzel gerçekten maşallah.
Bunları almamışlar.
<laughs> Allah kaza bela vermesin. Yok yok, gerçekten çok güzel bir araba.
Teşekkürler.
Şu saatini de ayarlayalım da sonra kızma bize.
Yok yani.
<laughs>
<laughs> Dijital ama gerçi internete bağlanmıyor değil mi?
Tamamdır. Yok. Ya bunu ayarlayınca zaten bu ömürlük gidecek ya. Ömürlük gidiyor yani. <laughs> Bozmuyor kendini hiç. Şeyler de artık alınmıyor ya ileri geri.
Hmm.
Aklına gelenleri cevaplarım.
Ya şu anahtarlığı keşke şey yapsalar daha iyi.
Virüs önceden çok iyiydi.
Sizinki öyle değil mi?
Virüs ustalıydı ha. Biri beyaz kapakta sustalı.
Hmm.
Değişti maalesef ya. Bazı şeyleri değiştiriyorlar. Clio 4'lerde Joy'la Touch paketi vardı.
Onlar da bir de kartlı yani.
Onlar kartı da Touch paketini Joy yaptılar şimdi.
Allah Allah.
Yemin ediyorum yani 3 seçeneğin vardı o araçlarda. Şimdi iki seçenek kaldı. Orta paket boş pakete döndü. Joy pakette en boşunda sadece kapı yanlarında nikelaj yok. Touch paketine nikelaj koymuş ama Touch paketi. <laughs> Yani böyle bir sadece nikelaj var.
Sadece nikelaj var.
<laughs>
Abi bu kadar da olmaz ya. Çok çok ama çok şey yaptılar da.
Yani ama yaptılar ama şöyle günümüz çağında arabalar o kadar zamlandı ki arabaların fiyatlarını sabit tutmaya çalışıyor Renault.
Tabii opsiyondan da onu kurtarmak.
Her ay 4000 lira zam geliyor arabaya. Sabit tutmaya çalışırken de ne yapsam ne yapsam, şuradan bir daha eksiltsem, buradan şunu yapsam.
Aynen öyle. Tabii.
Ya bu üretimde bu işler gerçekten böyle. Çünkü şu araçtan sen mesela sen aldın, seninki bir tane. Ama günde Bursa'dan 400 tane araba çıkıyor günde. Günde. Yine de yetişmiyor düşün.
Bayağı bir kısmışlar ama.
Çünkü ihracat var yani.
Bayağı bayağı kısmışlar yani. Bayağı bayağı kısmışlar. <laughs> Burayı da almamışlar.
Vallahi.
Keşke buradan da kıssalardı da.
Öyle değil mi? <laughs>
Tam olsaydı, eksik kalmış.
Evet.
Şuralarda da vardı sanki, değil mi?
Vardı evet. Vardı doğru. <laughs>
Gözlerim takılıyor da ilk oturduğumda daha da çok böyle bir şey vardı, o krom.
Vardı vardı. Tok duruyordu. Tok duruyordu evet.
Aynen öyle.
Allah kaza bela vermesin.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İyi günlerde kullan. Sana araç kokusu falan vereyim ben. Hasar tespit tutanağı falan vereyim. Torpidoda kalsın.
Teşekkürler.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Tam